Bir bakalım son durumuna bir bakalım. Bölündü değil mi? Bölünecek mi? Bölündü mü? Takip ediyorum ama hissenin bölünüp bölünmediğini bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar takibi alıyorum ama yani satın almıyorum. Takibimi alıyorum biliyorsunuz. Hepsini alma şansım olmuyor. Çünkü birçok hisse var takibimde olan. Ama Trabzonspor şu anda destekte görünüyor. Bir sıkıntı yok şu anda. Destekte yani. Mevcut endekse göre trendinin desteğinde. Endeks yükseldi, bu yükselmedi. Aşağıda kötü bir seviyesi vardı. O hep vardı. Şuradaki güzel destek seviyeleri. Yani onun dışında evet, bu destek seviyelerinin önlemi alınıp o şartlarda yukarısı beklenebilir. Burada bir direnç görmüş bu. Kıramamış, aşağı gelmiş. Şu anda ne görünüyor? Aşağının önlemi alınsa fena olmaz gibi. Yalnız bunun rakamı belirlendi mi şu anda arkadaşlar? Bakın biz burada daha önceden çizmişiz abi. Buranın altına gelmiş. Trabzonspor. Bir bakalım ne demişiz biz öncesine. 4 lira desteği var. Yukarıda 4.80 ve 5.30'ları var arkadaşlar. 5.35. Kırması halinde yukarıda gidebileceği yeri var demişiz. Bu kaça gitmiş? 5.35'lere gitmiş. Oradan dönmüş. İlk direnci görmüş bu. İlk direnci görmüş. Aşağı dönmüş arkadaşlar. Yani kıramamış. Şimdi düzeltme yapacak. Düzeltme yapacak şimdi. 4 liraya kadar desteği var. Hatta 3.60'a kadar. Rakam değiştikten sonra tekrar bakarız. Şu anda son durum bu arkadaşlar Trabzonspor. Şu anda mevcut fiyatına göre aşağıda gelebileceği bir 4 lira seviyeleri varmış zaten. Şu anda zayıf mı? Zayıf. Evet, oraya gelebilir diyor. 4 liranın önlemini almak lazım. Trendi o. Şu anda trendi 4 lirayla 5.35 arası. Aşağıda da bir 3.60'ı var. Oraya da endeks kaynaklı ya da manipüle edilebilir. Gelebileceği bir seviyesi daha var. Yani mümkünse 3.60'a kadar önlem alınırsa fena olmaz. Acele etmeye gerek yok gibi. Burada da zaten grafiklerde biraz oynama var ama temizleyelim, tekrar düzenleyelim. Burada zaten şurayı da kırmış. Kırmış burayı. Ya kırması iyi bir şey değil işte aşağıya. Yani daha doğrusu altında kalmış buranın. Altında kaldığı zaman sıkıntı işte. Evet, bu trendin altında kalmış.
Şimdi bu trendin altında kalmış arkadaşlar. Aşağıda güzel desteğini de bulmuş. Tepki alımı vesaire gibi hareketler yapabilir. Tepki alımı yapabilir. Beklenebilir onlar. Yukarıda 5.35'ler. Şurası direnç yapmış. Aşağıda da gelebileceği yerler var. 4 liralar var bir kere. Orasını yazmışız. 3.60'ları da yazmışız. 3.60'lar da var. Şimdi bana göre en güçlü destek seviyesi neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Bana göre en güçlü destek seviyeleri şuralar. İşte buradaki gelebileceği seviyelere önlem alınsa fena olmaz. Şu anda da geliyor gibi sanki. Evet. Bir bakalım oraya. Bir bakalım. Burası çok güçlü. Evet. Hemen şöyle açılsın. Buradaki seviyeler işte arkadaşlar. Şuralar. Bir de bunun spekülatif kaymaları falan var. Onlara dikkat etmek lazım. Yani şu anda mevcut seviyesinden %10'a kadar gelirim diyor. Endeks bazında bir bakalım. Yani düzeltme yapacak. Oradan tekrar tepki alımı yapabilir. Evet. %10, %12 burada da diyor arkadaşlar. Evet. Güçlü destekleri orası. Güçlü desteği orası. Aynı zamanda güçlü desteği, evet. Pardon, direnci burası. Bakın direnci burası. Şuradaki direnç seviyesi. Yine güçlü desteği burası. Buralar güçlü destek. Burada yalnız manipüle edilebileceği ufak tefek seviyeler de var. Yani aşağıda görebileceği ufak tefek seviyeler de var. Aslında konu belli ya. Konu belli. %10, %12 aşağıda gelebileceği yeri varmış. Orası da kaça geliyor? Bir bakalım hemen. %10, %12. İşte 3.70. Ben de 3.60 demişim yani. 4 lira, 4 lira, 3.80 ve 3.60'lara kadar gelebileceği seviyeleri var arkadaşlar. Oraların önlemini almak lazım şu anda. Evet. Zayıf mı? Biraz zayıflık var. <clears throat> Aşağı gelecek gibi. Orada da bakarız. Tekrar tepki yükselişi yapıp para kazandırabilir. Ama şu anda aşağıya geliyor arkadaşlar maalesef. Aşağısı görünüyor.
Endeksle alakalı bir problem olursa o zaman farklı da konuşulabilir arkadaşlar. Yani endeksle alakalı bir problem olursa, endekste düzeltme vesaire gibi durum olursa o zaman farklı konuşulur. Şimdi normal mevcut endekse göre ben baktım. Mevcut endekse göre bu şekilde görünüyor. Onu söyleyeyim yani. Bakın şu banda girmiş bu. Bu banda girmiş. Bu banda göre gelebileceği seviyeler buralar. Endeksle ilgili bir problem olursa onu ayrıyetten düşer. Şöyle bir şey görünüyor. Evet. Bir bakalım. Burada totalde ne görünecek? Şu esasında biraz düzeltelim. Evet, aşağı yukarı bu kadar bir şey görünüyor. İşte 3.60'lar arkadaşlar. Bakın 3.50, 3.60 oralara gelir diyor. Yani bence analiz kalsın. Analiz doğru arkadaşlar. Analizde problem yok. 4 lira ve 3.60'ları ben gördüm şu anda. İsterseniz 3.60'a yakın seviyede ya da 4 liralarda tekrar bakarız. Analiz yaparız. Yukarıda 5.35'leri kırmadığı sürece aşağının önlemini almak lazım. Kırarsa yukarıda gidebileceği rakamları var. Şu anda aşağının önlemini almak lazım. 5.35 demiştik. Kıramamış arkadaşlar oraya. Gitmiş oraya. Nokta atış mı nokta atış ama kıramamış yani. <clears throat> Kıramamış. Aşağının önlemini almak lazım. Bu trend de şu anda hareket ediyor. Zayıf mı? Biraz zayıf gibi geldi bana. Zayıf gibi geldi. Peki geçiyorum arkadaşlar bu hisseyi. Geçiyorum. Burada bir kritik noktada takılmış. Burayı kırsaydı daha güzel giderdi. Takılmış buraya. Yani işte bu spor hisselerinde de böyle olaylar var arkadaşlar. Direnç seviyeleri çok sıkı takip edilmesi lazım. Burada bak kırsaydı şuraya gidecekti. Bu kıramamış arkadaşlar. Görüyor musun? Kırsaydı olay değişecekti yani. Tam tersi boyuta gidecekti. %70'e kadar kazandırma durumu vardı. Kıramadı. Kilit noktaydı burası ve aşağı geri geliyor. Maalesef o şekilde. Bir de futbol hisselerinde şöyle bir durum var arkadaşlar. Futbol hisselerine her zaman kenarda teminatınız olsun. Özellikle futbollarda kesinlikle olması lazım. Çünkü futbol hisselerinde spekülatif hareketler çok fazla. Yani olur olmayacak seviyelere getirebiliyorlar. Sonra topluyorlar filan ama gelebiliyor arkadaşlar. Mümkünse teminat ayırmakta fayda var. Yani bu analizin dışında. Analizin dışında bir teminat ayırırsa fena olmaz. Hani teminat seviyesi filan ben vermedim. 3.60'lar filan görünüyor şimdilik de. Aslında bir teminat kenarda daha sonra böyle sakin kafayla analiz yapıp ona göre karar vermekte fayda var. Ama bir teminat seviyesi neresi diyebiliriz? Gerçi burası güçlü destek. Buranın altına gelmez görünüyor ama hiç de belli olmaz. Tutar spekülatif düşüş yapar. Şuradaki seviyelerine yakın seviyelere gelebilir. Yani nereye gelir mesela?
Nereye gelebilir bir bakalım. Görünmüyor şu anda ama göremedim aslında. Ona orada bakmak lazım. Ama spekülatif hareketlerin boyutu arkadaşlar görüldüğü gibi şu boyutlar bakın. %30, %40. Ya ortalama %30, %35 arasında, %40 arasında spekülatif hareket yapıyor. Yani totalde şuradan bir %40, %35 ölçebiliriz o zaman. O zaman da 3.30'lara falan gelir, 3.50'lere. Yine dediğimiz yerlere geliyor arkadaşlar. Tamam, 3.50'ler falan olabilir. 3.50, 3.60. Bakarız arkadaşlar, olur mu? Şu anda 3.60 gördüm. 3.50, 3.60. 3.60 hatta. Önceki çalışmaya göre. Evet. Geçiyorum bu hisseyi de arkadaşlar. Geçiyorum. Yukarıda hala 7 ve 7.20'leri var. Onu söyleyeyim yani. Aşağının önlemini alıp daha sonra tekrar yukarısı beklenebilir. Yukarının hala gidebileceği seviyesi var. Ama şimdilik aşağının önlemini almak lazım. Hangi hisseden devam ediyoruz arkadaşlar? Sıradaki hisseden devam edelim. Hangi hisseden devam edeceğiz? Bir iki hisse daha bakalım arkadaşlar. Daha sonra şey yapacağız. Yarın devam edeceğiz. Bir iki hisse daha bakacağım.